Değerli takipçilerim, bugün Harnup yani keçi boynuzuyla alakalı önce yapay zekaya soracağız. Keçi boynuzunun faydaları, yani harnup'un faydaları nelerdir?
Harika bir konu. Keçi boynuzunun faydaları arasında antioksidan özellikleri, bağışıklık sistemini desteklemesi, enerji vermesi, sindirime yardımcı olması ve doğal bir tatlı alternatifi sunması var. Ayrıca vitamin ve mineral açısından da oldukça zengin. Umarım takipçilerim için faydalı olur.
Peki çocukların bunu kullanmasında herhangi bir etki var mı? Küçük çocuklarda keçi boynuzu pekmezi ya da ununu tüketebilirler mi? Faydaları var mı?
Çocuklar için de keçi boynuzu genellikle güvenli ve faydalı kabul ediliyor. Keçi boynuzu pekmezi doğal şeker içerdiği için enerji veriyor, bağışıklık sistemini destekliyor ve sindirime de yardımcı oluyor. Ancak küçük çocuklarda her zaman dikkatli olmakta fayda var. Dozajını ayarlamak önemli. Yine de uzman bir doktora danışmak her zaman en iyisi.
Peki, teşekkür ederim bilgilerden ötürü. Değerli takipçilerim, Pekmez Dünyası'nın bize sponsor oldu sağ olsun. Pekmez Dünyası Sayın Ömer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bir keçi boynuzu yani harnup pekmezi gönderdi bu şişeyle. Vallahi her gün sabah bir yemek kaşığı tükettim. Çünkü ameliyat esnasında bayağı çok kan kaybetmiştim. Epey toparladı. Kan değerleri yerine geldi. İkincisi burada bir de keçi boynuzu öğütülüyor. Harnup öğütülerek un haline getiriliyor. Süte, yoğurda koyarak tüketebiliyorsunuz. Yani bilhassa çocuklarımız sabahları aç karnına süt içerisine koyarak, yoğurt içerisine koyarak yemek aralarında tüketebilirler. Tadı anlatılamaz zaten. Müthiş bir lezzet. Şöyle bir tadına bakayım.
Gerçekten de keçi boynuzu pekmezi ve unu çok lezzetli.
Evet, çok güzel. Bu arada bu unu, keçi boynuzu öğütülerek, harnup öğütülerek elde edilen unu, yoğurdun, sütün haricinde bir de keklere ve yapmış olduğunuz böreklere vesaire konabilir. Onun şeker yerine doğal tatlandırıcı. Bunu kullanırsanız faydası var. Oldukça besin kaynağı yüksek. Pekmez Dünyası'na teşekkür ediyoruz Ömer Bey'e. YouTube'dan girerek, Google'dan girerek Pekmez Dünyası'nı bulunuz. Bu ürünleri sipariş ediniz. Kendilerine ben teşekkür ediyorum. Telefonunu da şöyle paylaşacağım. Siz de siparişte bulunabilirsiniz.